Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da kanalınıza abone olan kişileri nasıl görebilirsiniz bunu göstereceğim. İlk olarak sağ üst köşeden kanalımıza basıyoruz. Ve karşımıza buna benzer bir ekran geliyor. Videoları yönete tıklıyoruz. Ve bizi YouTube Studio'ya aktarıyor. Sol taraftan kontrol paneline basıyoruz. Ve aşağı iniyoruz. Burada son aboneler adlı bir bölüm var. Buradan tümünü göstere tıklıyoruz ve ömür boyunu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza aboneliklerini açık tutan kişiler gözükmüş oldu. Daha fazla aboneniz varsa buradan sonraki sayfa bölümünden görebilirsiniz. Dediğim gibi burada tüm aboneleriniz gözükmez. Çünkü aboneliklerini gizli tutanlar olabilir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.